Hep birlikte Ohri plajını bir gezelim diyorum. Kuzey Makedonya'nın tatil cennetlerinden birisi Ohri. Hep birlikte bir gezelim.
Evet, ne kadar yakın sence?
Çok fazla da Türk var. Seslerini duyuyorsunuzdur zaten.
Şuraya bir bakayım, köşeden geliyorum.
En fazla
Hiçbir şey yok. Sadece ev var.
Bir şey değişmeyecek yani.
Ne yapalım? Serinleyelim mi önce?
Ne yaparlarsa?
Kafe falan.
Ha, o yüzden.
Şurası açıktı normalde ama kapalı şu an.
Ya bir iki biraz ya. Ne dersin? Çok mu şey?
Diğer tarafı mı? Kaneo gidiyor mu? Kaneo gitmiyor mu?
Ne kadar ileride bilmiyorum.
Var mı orada?
Gölün temizliğini göstermek istedim biraz da. Dünyanın en berrak göllerinden birisi Ohri Gölü. Şimdi biraz daha Ohri'nin ara sokaklarında isterseniz yürüyelim. Böyle evler genelde göl manzaralı. Çok da güzel evler açıkçası.
Ha pardon, ben burası da karıştırdım. Yenilmişler dedim. Alakası yok.
Bazı evlerde böyle yıkılmak üzere açıkçası. Temiz bir havası var. Yaz olsun, kış olsun. Ücretsiz bir şekilde buralarda yüzebilirsiniz. Eskiden tabii şezlonglar falan da vardı ama pandemi nedeniyle birçoğu kaldırıldı ve eskisi gibi de kalabalık değil. Hafta içi olmasına rağmen yine de elbette biraz bir kalabalık var.
Maybe tomorrow. Sağla. Baksana kadın boyuna. Derin değil yani.
Hayır, şeyi kastediyorum. Burası daha derin olsaydı
Evet, bir sonraki videomuzda Ohri Çarşısı içerisinden olacak. Ohri'ye geldiğinizde mutlaka bu plajda yaz aylarındaysa yüzün. Çünkü dediğim gibi dünyanın en berrak suyuna sahip ve UNESCO Kültür Mirası listesinde yer alan bu göl koruma altında.
Sadece şuraya kadar yürüyorsun.